Merhaba arkadaşlar herkese. Bugün Efeler Mahallesi'ndeyiz. Sizlere dört artı bir ayrı mutfaktan oluşan havuzlu ve otoparklı villamızın tanıtımını yapmaya geldik. Villamızın arsa payı üç yüz metrekare. Üzerine kurulmuş arkadaşlar dört odadan oluşan ayrı mutfak ve bir salondan oluşan güzel bir villayı tanıtmaya geldik sizlere. Villamızın otopark kısmında bulunuyorum şu an. Aynı zamanda ayrı da bir girişi var. Orayı da göster. Normal e, araçsız geçebileceğiniz yer. Önünde de güzel şık bir e, metrekare açısından da yeterli ölçülere sahip müstakil havuzu bulunuyor. Evimizi gördüğünüz gibi komple güneş alıyor arkadaşlar. Birazdan içeriden de sizlere güzel görüntüler göstereceğiz. Evimizin başlı başına böyle boylu boyunca bahçe alanında peyzaj düzenlemesi yapılmış. Onun haricinde evin duvar e, üstlerine arkadaşlar korkuluklar yapılmış. Aynı zamanda aydınlatmalar da mevcut. Akşam da zaten çok farklı bir ambiyansla dış aydınlatma yapılmış. Çok güzel görünüyor. Onu da inşallah size ekleyip gösteririz. Evimizin dışarısına geldiğimizde duvarda patlatma taşlar görüyoruz. Gayet şık, gayet kaliteli bir malzeme. Boylu boyunca dediğim gibi bahçe alanında yapılmış e, güzel bir peyzaj yapılmış arkadaşlar, düzenleme. Gayet de şık duruyor burası. Evimizin mutfağından, salonundan dışarı çıkılabiliyor bahçeye falan. Onları göstereceğiz birazdan. Evimizde ısı ses yalıtımı, aynı zamanda mantolama çalışması zaten yapılmış. Ee, onu da sizlere belirtelim. Evimizin güvenlik kamerası, alarm sistemi vesaire her şey mevcut zaten. E, dört köşede de kameralar bulunuyor. Evimizin ana giriş kapısı da buradan direkt evinize giriş yapabiliyorsunuz. Nedense videoya başladığımızda rüzgar başlıyor. Gel bakalım. Arkadaşlar içeri doğru girdim. Burada evimizde akıllı sistem var. Direkt buradan evinizi kontrol edebiliyorsunuz. Hemen karşılayan bize burada ayakkabılık vesaire e, vestiyer diyebileceğimiz bir alanı var. Burada da rahat rahat oturup ayakkabınızı değiştirebileceğiniz bir alan yapmışlar arkadaşlar antrasit tonlarında. Yukarılarda led çalışmaları görüyorum. E, bir de küçük küçük avizeler var. Direkt merdiven altını da bu şekilde değerlendirmişler. Böyle yeşil e, bahçe görüntüsü, böyle daha çok otantik güzel bir görüntü sağlamışlar. Merdiven altı için güzel düşünülmüş bir detay diyebilirim. Merdivenlerde de arkadaşlar böyle cam detaylarımız var. Led çalışmalarımız var. Sizlere göstereceğiz. Karşıya baktık, hemen burada bir adet zemin katta bulunan iki kişilik yatak odamız mevcut. Yeterli ölçülere sahip. Bahçeye de oradan çıkış yapabiliyorsunuz. Direkt salona doğru geçelim. Ee, arkadaşlar güzel, yeterli bir ölçüye sahip yine e, ferah, havuza da bakan, aynı zamanda arkında bahçeye de bakan güzel bir alanı var. Salonumuzun boyutu yeterli ölçülere sahip, güzel.
E, rahatlıkla bütün mobilyanızı buraya sığdırabilirsiniz. Çok da şık bir T V ünitesi yapılmış. Yani böyle antrasit tonlarda. Ben bu renge bayılıyorum ya. Diğer videoda da, diğer evde de vardı arkadaşlar. Aynı müteahhit yaptı burayı. Burayı da sizler için çekelim dedik. Aynı çalışma orada da vardı. Biz bunu çok beğendik. Gerçekten güzel olmuş. Burada da T V ünitesiyle bütünlük sağlaması düşünülmüş herhalde. Aynı şekilde arkadaşlar aynı desende burada e, gri tonlarda bir çıta çalışması var. Üzerinde de aplik yapılmış hemen. Gayet şık. Buradan havuza da çıkabiliyorsunuz, havuz bölümüne. Orada gösterelim. İstersen mutfağa doğru geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, buradan hemen mutfağa geçmeden ortak kullanım alanına sahip bir adet tuvalet banyomuzu e, sizlere gösterelim. Burada da gördüğünüz gibi kocaman bir mutfağı var. E, alan açısından gerçekten güzel. Masa sandalyenizi buraya atıp e, rahatlıkla kahvaltınızı yapabilirsiniz. Boylu boyunca bir mutfağımız var. Antrasit ve ahşap tonlar kullanılmış. Şurada da şöyle bir detay var arkadaşlar. Evin üstüne doğru gidiyor zaten. Komple bir cam çalışması var burada da. Şu şekilde evinizi havalandırabiliyorsunuz. E, gayet güzel bir çalışma diyebilirim. Komple havuza bakıyor. Zaten evinizin ön cephesinden de yol geçiyor. Onu da sizlere belirtelim. Asma tavan ve led çalışması, aynı zamanda spot aydınlatma da burada mevcut. Biz e, bazı lambaları kapatıyoruz görüntü kötü olmasın diye. Onlar belki yanmıyorsa ondan dolayıdır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Üst kata doğru çıkalım. Merdivenlerde siyah çalışma var. Siyah bir mermer var. Aynı zamanda altında da led çalışması yapılmış. Evimizin ünt, ünt demişim bak. Üst antre kısmında da güzel bir alanımız var. Karşıda da e, aynı salondaki çalışmayı buraya da yapmışlar. Üzerine de aplik çalışması mevcut. Güzel de bir sarkıt e, avize var arkadaşlar. Sağıma geldik. Direkt burada güzel e, şık bir banyo tuvaletimiz var. Gir içeri istersen, böyle bir metrekare açısından görünsün e, içerinin ferahlığı. Çalışmalar güzel, gayet şık arkadaşlar. Görüntü de cezbedici açıkçası. İki kişilik bir oda daha var burada. Aynı çalışmalar burada da mevcut. Spot aydınlatmasından e, asma tavanına kadar yine led çalışması vesaire hepsi burada mevcut. Doğalgaz tesisatına kadar, e, yalıtıma kadar hepsi yapılmış. Burada mıydı ebeveyn banyosu? Burada mıydı? O zaman burayı gösterelim. En son orada bitirelim. Burada da varmış ya. Arkadaşlar üçüncü yatak odamıza geldik. Burada da e, burası gerçekten diğerlerine göre biraz daha büyük metrekare açısından. Aynı zamanda T bir özelliği de var. Ebeveyn banyo olması.
Size mutfakta gösterdiğim cam detayı burada da mevcut arkadaşlar. Yine böyle evinizi havalandırabileceğiniz şık bir tasarım var böyle. Çoğu villada yok zaten, böyle bazen değişiklik yapmak isteyen müteahhitlerimiz yapıyor bunları. Ebeveyn banyomuzun ölçülerine bakıyorum arkadaşlar. Yeterli bir ölçüye sahip. Yine ahşap ve gri tonlar, antrasit tonlar burada da hakim. Doğrama açısından güzel arkadaşlar. Güzel yapılmış yani gerçekten, şimdi hakkını vermek gerekiyor bazı şeylerin. Aralara girdik. Buralarda zaten içerilerde de vardı da buradakini söyleyelim. Burada çıta çalışmalar var. Bunlar uzun ömürlü bu arada. Bunların daha ucuz malzemesi vardır. Bunlar alçı arkadaşlar. Ee, uzun ömürlüdür. Hiçbir şey olmaz bunlara. Dördüncü yatak odamıza geldik. Burada da yine ebeveyn banyolu bir odamız var. E, banyomuzun ölçüsü yine güzel arkadaşlar. Yeterli ölçülere sahip. E, rahat mobilyanızı sığdırabileceğiniz yatak odamızın ölçüleri de burada. Görüyorsunuz, gayet yeterli. Yani dolaplarınızı şöyle sağlı sollu koyduğunuzu varsayarsak yatağınız rahatlıkla buraya sığıyor. Üzerine e, alanınız da kalıyor arkadaşlar. Ben balkona çıkayım biraz. Gerçekten yorulduk bugün değil mi? Balkonumuz da bayağı büyük. Zaten fayanslardan sayarsanız arkadaşlar iki parça ve e, burada da küçük bir fayansımız var. E, geniş yani, onu demek istiyorum. Oraya doğru ben en sonundayım. Kameraman da zaten balkonun ucunda. Yeterli ölçülere sahip güzel bir balkonu var. Diğer balkonlara nazaran biraz daha büyük sanki. Buradan da evinizin tüm e, cephesine zaten hakimsiniz. Havuzun boyutunu buradan da rahatlıkla görebilirsiniz. Büyük demiştim aşağıda. Gerçekten büyük bir havuzu var. Evimizin fiyatı da beş, beş değil, on beş milyon beş yüz bin T L'den pazarlıkta. Buraya sahip olmak için bizleri arayabilirsiniz. beş dediğim için müteahhitle belki tartışabiliriz bu konu hakkında. Arkadaşlar on beş milyon beş yüz bin T L tam müstakil villa. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.